إسلامنا حياتنا حياتنا إسلامنا بشرعه حياتنا حياتنا إسلامنا.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata.
بشرعه
Nakil Kürsüsü nokta com.
إسلامنا.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، أوصيكم ونفسي المخطئة بتقوى الله وأحثكم على طاعته وأستفتح بالذي هو خير بعد قول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد. Muhterem Müslümanlar, yarın yani on dört Şubat günü Batı aleminde, küfür aleminde Sevgililer Günü olarak ilan edilmiştir. Böyle bir günde birbirlerini seven eşler ve hatta birbirlerini seven nikahsız olan eşler, yani nikahsız olan sevgililer böyle bir günde birbirlerini kutlarlar, birbirlerine çiçekler alırlar, pasta alırlar, kutlamalar yaparlar ve sevgilerini ifade edecek olan tavırlara girerler. Ve onların bu bayramı, bu kutlamaları İslam alemine de maalesef sirayet etmiş ve cahil Müslümanlar arasında da bazı kesimler arasında buna benzer kutlamalar meydana gelmiştir.
Aslen böyle bir bayramın aslı şuna dayanmaktadır kardeşler. Böyle bir bayram Hristiyan aleminde, yani Roma İmparatorluğunda, Vatikan Kilisesi'nde bir papaz adına aslen düzenlenmiş olan bir bayramdır. O papazın adı Valentine adında bir adamdır. Onun sevgisi, onun işte dost edinilmesi ve onun Tanrı ile olan ilişkisi, yani sevgisi adı altında aslen onun için tertip edilmiş ve insanlar arasına çıkarak sevgi dağıtan bir papaz. Daha sonraları Amerika'da bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren artık sevgililer arasında, eşler arasında, birbirini seven erkek ve kadınlar arasında bu kutlamalar meydana gelmiştir. Ve bu şekilde bütün dünyaya yayılmıştır. Böyle bir bayramın, böyle bir kutlamanın aslı aslen böyle bir şeye dayanır. Yani küfür olan İslam, Hristiyan alemine dayanmaktadır. İslam ile herhangi bir bağlantısı yoktur. Dünyada özellikle de İslam üzere sevgisi olmayan bu insanlar, Allah için birbirini sevmemiş olan bu insanlar, sadece şehevi duyguların ağır basması sebebiyle birbirlerini seven, birbirlerine hoşnut olan bu insanların eğer dünyada er geç sevgileri bitmezse, muhakkak ki ahirette sevgileri bitecektir. Daim olmayacaktır. Çünkü bir sevginin temelinde Allah rızası yoksa, ubudiyet yoksa, İslam ve tevhid yoksa, o sevgi fazla sürmez. O sevgi kesik olan bir sevgidir. Fani olan bir sevgidir. Ve Allahu Teala bu tip sevgiyi de şöyle bahsetmektedir. El-ahillâ'u yevmeizin ba'duhum li ba'din aduvun illel muttaqin. O gün, yani kıyamet gününde dostlar, sevgililer birbirlerine düşman olacaklardır. Kıyamet gününe vardıkları zaman bütün insanlar, insanlar arasındaki bütün dostlar, bütün birbirini seven kimseler birbirlerine düşman olacaklardır. İllel muttakin, ancak müttakiler müstesnadır. Müttaki olan kimselerin sevgisi devam edecektir. Ama takva üzere değilse, İslam üzere değilse, Allah için değilse, o sevgi er geç kıyamet gününde, kıyamet gününde son bulacaktır ve birbirlerine düşman olacaklardır. Başka bir ayette bu birbirini seven insanların, hatta akraba dahi olsa, kıyamet gününde birbirlerinden kaçacaklarını beyan etmektedir. فَاِذَا جَاءَتِ الصَّاخَّةُ O kulakları sağır eden gürültü geldiği zaman, yani kıyamet koptuğu zaman, يَوْمَ يَفِرُّ الْمَرْءُ مِنْ أَخِيهِ O gün kişi, o gün insan öz kardeşinden kaçar.
Ve ummihi ve abihi, annesinden ve babasından da kaçar. Ve sahibetihi ve benihi, eşinden ve çocuklarından da kaçar. Kıyamet koptuğu zaman, o şiddetli ses işitildiği zaman, o gün insan artık annesinden, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçar. لِكُلِّ امْرِئٍ مِّنْهُمْ يَوْمَئِذٍ شَأْنٌ يُغْنِيهِ. Çünkü herkesin kendisine yetecek kadar derdi vardır o günde. O gün herkes kendi derdiyle uğraşırken, herkes kendi hesabını tefekkür ederken, akıbetim ne olacak, cennete mi yoksa cehenneme mi olacak diye düşünürken, eşini de görse, akrabasını da görse, çocuğunu da görse ondan kaçacaktır. Kıyamet gününde benden davacı olmasın, benden hak hukuk talep etmesin, onun da günahına girmeyin bugün de diye, o gün düşünün eşinden de kaçacaktır. Böyle bir gün aslında bütün insanlığı bekliyor. Ve bu birbirlerini sevenler, birbirlerini sevgi mesajları gönderenler, bilmiyorlar ki eğer bu sevgi Allah için değilse, temelinde İslam yoksa, bu kıyamet gününde boş olacaktır. Ve birbirlerinden kaçacaklardır. Başka bir ayette de insanların insanlara birbirlerini ne kadar sevmiş olsalar dahi, ne kadar değer vermiş olsalar dahi, kıyamet gününde birbirlerine fayda veremeyeceklerini de Allahu Teala beyan ediyor. Ya eyyuhen nâsu ittakû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinizden korkunuz. Allah'ın azabından çekininiz. Vahşev yevmen, ve öyle bir günden korkunuz ki, öyle bir gün gelecek ki, la yeczi validun an veledih ve la mevludun huve cazin an validih. O gün ne bir baba çocuğuna fayda verebilecek, ne de bir çocuk babasına fayda verebilecektir. An validihi şey'en inne va'dallahi hak. Muhakkak ki Allahu Teala'nın vaadi haktır. Allahu Teala'nın haber vermiş olduğu şeyler muhakkak ki gelip çatacaktır. Meydana gelecektir. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Sakın sakın dünya hayatı sizi aldatmasın. Sakın sakın bu fani olan, geçici olan hayata aldanmayınız. Bu geçici olan, fani olan kadınlara aldanmayınız. وَلَا يَغُرَّنَّكُمْ بِاللّٰهِ الْغَرُورِ. Ve şeytan Allahu Teala'nın rahmetiyle sakın sakın sizi de aldatmasın. Nasıl olsa Allahu Teala affedecektir. Allahu Teala bağışlayandır. Allahu Teala merhamet sahibidir. Şeytan bu sözleri söyleyerek Allah'a karşı da sizi aldatmasın.
Kendinizi çeki düzen verin diyor Allahu Teala. İşte bu ayet-i kerimesinde de insanların birbirini sevmiş olsalar dahi, eşler dahi olsalar, anne baba da olsa, kardeş de olsa, evlat da olsa birbirlerine fayda veremeyecekler. Her koyun kendi bacağından asılır misali. Kıyamet gününde herkes ferdi olarak Allahu Teala'nın huzuruna gider. Kimse kimseye fayda veremiyor. Kimse kimsenin önünde azap için engel olamıyor. Allahu Teala izin vermezse kimse kimseye şefaat edemiyor. Evet, işte bu işin hakikati bu şekildedir. İşin temelinde Allah rızası yoksa. Ama işin temelinde Allah rızası varsa o sevgi ubudiyete dönüşür. O sevgide bereket vardır. O sevgi hem dünyada daim eder hem de ahirette de o birbirini Allah için sevenler cennette beraber olacaklardır. Eşi eğer Müslüman olursa, Allah için bir sevgi kurulmuş ise eşiyle arasında ve ikisi Müslüman olurlarsa ahiret gününde de cennette de beraber olacaklardır. Ve Allahu Teala onları evlendirecekler, evlendirecektir. Cennette beraber olacaklardır. Evet, böyle bir günü kutlamanın hükmü nedir? Bu Sevgililer Günü'nün kutlaması haramdır, caiz değildir. Çünkü böyle bir kutlama küfür aleminden gelmiştir. Bizim dinimizde asla astarı yoktur. Bizim dinimizde iki gün vardır Müslümanlar için bayram olan. Ramazan bayramı ve Kurban bayramı. Onun haricindeki bayramlar cahiliye bayramıdır, küfür bayramıdır, isyan bayramıdır. Müslümanın böyle bayramlarla alakası olmaz. İkinci mesele, peki Müslümanın duyguları yok mudur? Müslüman eşini sevmez mi? İslam'da birbirini sevmek yok mudur? Bilakis İslam'da bunun en güzel örneği vardır. Müslüman eşini sever. Hem dünyalık olarak sever, yani Allahu Teala'nın süslemesiyle sever, gözünde süslemesiyle, o muhabbeti yaratmasıyla, hem de Allah için Müslüman olduğu müddetçe, Müslüman olursa da Allah için onu sever. Ve bunun misalini Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'de en güzel şekliyle görmekteyiz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bizim gibi bir beşerdi. Ve eşlerini de seviyordu. Aleyhisselatü vesselam'a Amr ibn-i As sordu. Ya Resulullah, en çok sevdiğin kişi kimdir diye sordu. Resulullah aleyhisselatü vesselam dedi ki Ayşe'dir. Düşünün, insanlar arasında en çok sevdiği eşi Ayşe'yi zikretti. Ya Resulallah, erkeklerden kastediyorum dedi. Onun babasıdır dedi aleyhisselatü vesselam.
Aleyhisselatü Vesselam eşi Hazreti Ayşe'yi ve diğer eşlerini severdi. Aleyhisselatü Vesselam bu küfür aleminin göstermiş oldukları gibi göstermelik birbirlerine sevgi mesajları, sadece senede bir kere böyle bir kutlamanın yapılması, içi boş olan bu sevgiler, fani olan sevgileri değil, gerçek bir sevgi modelini Aleyhisselatü Vesselam bizlere göstermiştir. O eşlerine değer vermiştir. Ve İslam ona ne emretmişse, Allahu Teala ona ne emretmişse en güzel şekliyle kadınlarına, hanımlarına muamele etmiştir. Ve bizlere örnek olmuştur. İki eş birbirine nasıl işte nasıl birbirlerini severler, nasıl muamele ederler, nasıl birbirlerine bağlı olurlar. Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Hayrukum hayrukum li ehli. Ey müminler, ey Müslümanlar, sizin en hayırlı olanınız ehline en hayırlı olandır. En hayırlı olan şu kadar ibadet eden, şu kadar cihad eden demiyor Aleyhisselatü Vesselam bu hadiste. Bu işin ehemmiyetini göstermek için sizin en hayırlınız eşine en hayırlı olandır diyor. Ve ana hayrukum li ehlihi buyuruyor. Ve ben ehline en hayırlı olan kişiyim buyuruyor. Aslında bu söz bile Aleyhisselatü Vesselam'ın eşlerine ne kadar önem gösterdiğini, ne kadar değer verdiğini ve onlara ne kadar güzel muamele ettiğini göstermektedir. Başka hadisleri olmasa inanın ki bu hadis yeterlidir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam eşlerinin duygularına, hislerine önem verirdi. Onların duygularıyla duygulanırdı. Onları takdir eder, önem verir, ehemmiyet verirdi. Ve hatta bir seferinde İmam Buhari'nin rivayet ettiği hadiste Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hazreti Ayşe'ye diyor ki, sen bende razı olduğun zaman ve bana kızgın olduğun zaman senin halinden anlıyorum dedi Aleyhisselatü Vesselam. Senin tavırlarından anlıyorum dedi. Ya Resulullah nasıl anlıyorsun dedi. Aleyhisselatü Vesselam dedi ki, benden razı olduğun zaman La ve Rabbi Muhammed diyorsun. Hayır, Muhammed'in Rabbine yemin olsun ki şöyle şöyledir diye. Aleyhisselatü Vesselam'ın Rabbinin adıyla yemin ederdi. Böyle dersin diyor. Ama bana kızgın olduğun zaman La ve Rabbi İbrahim diyorsun. Hayır, İbrahim'in Rabbine andolsun diyorsun. İşte buradan anladım diyor Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ayşe evet diyor ya Resulullah. Vallahi aynen böyledir. Ve ben seni terk etmem, sadece senin ismini terk ederim kızdığım zaman. Yani kızgınlığımı en fazla sadece ismini yani bahsetmemekle bu kadar yani gösteririm diyor.
Bu rivayet Aleyhisselatü Vesselam eşlerinin duygularına olan hassasiyetini gösteriyor. Aleyhisselatü Vesselam eşlerine karşı kendi aralarında kıskançlık, kıskançlıkları olur. Nefsi şeyler taşırlar. Beşerdirler, hata yaparlar. Onların hatalarına karşı en güzel şekliyle muamele ederdi. En güzel şekliyle karşılık verirdi. Ve rivayetlere göre bir gün Aleyhisselatü Vesselam bir eşine misafir olarak giderken ve kendisine de misafirler gelirken, yani Hazreti Ayşe'nin evine gitmişti. Eşlerinden birisi bir yemek yapar ve onun evine gönderir. Misafir olduğu eve gönderir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ı memnun etmek için, onun misafirlerini memnun etmek için. Ve Hazreti Ayşe tabi onun evinde olduğu için kıskanır. Bu tavır onun çok zoruna gider. Ve gelmiş olan hizmetçi ve elindeki var olan tabağa elin, eliyle vurur ve tabağı yere düşürür. Tabak kırılmış olur. Ve sesi içeri geldiği zaman Aleyhisselatü Vesselam oradaki hazır olan misafirlere "Gadibet ummukum" diyor. Sizin anneniz kızmıştır diyor. Ve kalkıp o dağılmış olan yiyecekleri toparlıyor. Ve o kırılmış olan tabağın yerine de sağlam bir tabak veriyor hizmetçiye. Bunu geri götür diyor. Ve o, o yemeği de toparlıyor. O yemeği de ikram ediyor. Tabi kirlenmemiş olan o yemeği. Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Ayşe'nin o kızgınlık anında ona kızgınlıkla muamelede bulunmuyor. Ona rahmet ile duygularını anlayarak güzel bir muamelede bulunuyor. Ve Hazreti Ayşe yapmış olduğu hatayı çok iyi bir şekilde anlıyor ve istiğfarda bulunuyor. Aleyhisselatü Vesselam'a bir gün Hazreti Ayşe kadınlar arasında anlatılmış olan bir hikayeyi anlatıyor. Cahiliyede meydana gelmiş olan on kadın toplanıyorlar. Ve on kadın kendi eşlerini birbirlerine anlatıyorlar. Dokuzu eşlerinden şikayetçi olurken bir kadın da kocasının güzel hasletlerini uzun uzun anlatıyor. Uzun uzun onu methediyor. Onu vasfediyor. Hazreti Ayşe de bu hikayeyi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a anlatıyor. Aleyhisselatü Vesselam bütün bu hikayeyi dinledikten sonra sonuncu olan bu Ebu Zer hikayesini, yani bu iyilik yapan adamın hikayesini de uzun uzun işittikten sonra ya Ayşe diyor, Ebu Zar'in Ummu Zar'a olduğu gibi ben de sana Ebu Zar gibi olayım diyor. Ebu Zar hanımına ne kadar iyi muamele yaptıysa ben de onun gibi sana olayım diyor Aleyhisselatü Vesselam. Onun gönlünü bu şekilde kazanıyor, sevgisini kazanıyor.
Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sevgisini yine eşlerini çağırırken bile, isimlerini bile kullanırken onların hoşuna gidecek olan isimlerle çağır, çağır, çağırmasında gösteriyordu. Mesela bir gün aleyhissalatü vesselam Hazreti Ayşe'ye "Ya Aiş, Cibrilü yukri'uke selam" diyor. Ey Aiş diyor, Ayşe demiyor. Burada bir iltifat vardır. Onu sevindirme vardır. Ya Aiş diyor. Cibril aleyhisselam sana selam söylüyor. Hazreti Ayşe de ve aleyhisselam ve rahmetullahi ve berekatuhu diyor. Ve çok seviniyor Cibril aleyhisselamın ona selam göndermesi. Allah katındaki o değerli meleğin ona selam göndermesi. İşte aleyhissalatü vesselam sevgisini bu şekilde ızhar ediyordu. Aleyhissalatü vesselam eşleriyle ilgileniyordu. Onlarla bazı geceler oturur, onları teselli etmek için konuşurdu. Onlarla ilgilenir, hatta yarış yaptığı da varittir. Aleyhisselatü vesselam Hazreti Ayşe ile yarışmıştır. Bir yarışmada Hazreti Ayşe onu geçmiştir. İkinci bir yarışmada da Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu geçmiştir. Ya Ayşe, işte bu öbürüne mukabildir demiştir. Bu şekilde iltifat etmiştir. Aleyhisselatü vesselam hanımlarının dertleriyle dertlenir, onlara ev işlerinde de yardımcı olurdu. Elbisesini diktiği, ev temizliğinde yardımcı olduğu, eşleri hastalandığı zaman onların tedavisinde yardımcı olduğu, onlara rukiye oku okuduğu, onlarla ilgilendiği bol bol rivayetlerde gelmektedir. Ve Aleyhisselatü Vesselam'ın o güzel muamelesi, hanımına olsun, hanımının eş, akrabalarına dahi olsun, vefakarlığını her seferinde de göstermiştir. Bazen misafirler gelmiş, onlara çok ikramda bulunmuştur. Bazen tanınmayan belki kimselere koyun kesmiş ve göndermiştir. Bunu falan falan kadınlara gönderin. Zira o kimseler Hazreti Hatice döneminde gelirler, Hazreti Hatice'yi teselli ederlerdi. Destekçi olurlardı. Hazreti Hatice onları çok severdi diye. Onların arkadaşlarına dahi aleyhissalatü vesselam güzellikle muamele yapardı. Hazreti Hatice vefat ettikten sonra onu güzel bir şekilde dile getiriyordu. Onu bahsediyordu. Onun iyiliklerini sayıyordu. Aleyhisselatü vesselam böyle vefa sahibiydi. Eşlerinin akrabalarına karşı güzel davranıyordu. Çünkü onlara güzel davranış eşlerini memnun edecekti. Onlara kötü davranmak eşini üzecek olan bir davranıştır. Buna binaen onlara güzel muamelede bulunuyordu. Ve Aleyhisselatü Vesselam'ın yüzünden de tebessüm eksik olmazdı. Ve bunu sadaka olarak da bizlere beyan etmiştir.
İmam Müslim'in rivayet ettiği hadiste aleyhissalatü vesselam La tahkiranna minel ma'rufi şey'en velev en telqa en telqa ahake bi vechin taliq. Sakın sakın maruf olan, iyi olan amellerden hiçbir ameli basit olarak görme. Velev ki bu kardeşinin yüzünde bir tebessüm dahi olsa. Kardeşinin yüzüne bir tebessümde dahi bulunmuş olsan, sakın sakın bunu basite alma. Bu maruf olan bir ameldir. Bu ecri bol olan bir ameldir. Eğer Müslüman kardeşine bir insan tebessüm ediyor ve sadaka kazanıyorsa, eşine tebessüm ettiği zaman muhakkak ki bu sadaka çok daha fazla olacaktır. Zira insan Aleyhisselatü Vesselam'ın beyan ettiği gibi bir dinarı Allah yolunda infak etse, bir dinarı miskinlere verse ve bir dinarı da ehli için infak etmiş olsa, hanımı ve çocukları için infak etmiş olsa, Aleyhisselatü Vesselam diyor, eşi ve çocukları için infak ettiği dinar çok daha hayırlıdır diyor. İnfakta böyle hayırlı ise tebessümde de muhakkak ki çok daha hayırlıdır. Çünkü bu eşin sana emanettir. Allahu Teala'nın sana vermiş olduğu bir emanetidir. Ve onda iki sevgi toplanır. Bir, hem senin eşin olması itibariyle onu seviyorsun. İkincisi de o senin Müslüman kardeşindir. Onun iki hakkı vardır. İki hakkı olması sebebiyle normal Müslümandan çok daha sana yakındır. Buna binaen de bu hakları da bilerekten ona güzel muamelede bulunmalısın. Ve kafirlere de işte en güzel şekliyle, yani sevginin şekliyle bu şekilde göstermelisin. Kafirler bizlere sözde kendi sevgilerini göstermeye çalışıyorlar. Bunların hepsi yalan üzere kurulu, kurulu olan sevgilerdir. Yaşlandıkları zaman eşlerini terk ediyorlar. Eşleri hayattayken onları aldatıp başka kadınlara gidiyorlar. Zina ediyorlar. Ama Müslümanın sevgisi gerçek bir sevgidir. Eşine ihanet etmeyen, ölene kadar güzel davranan ve onun sevgisiyle Allah hoşnutluğunu talep eden böyle bir sevgi vardır Müslümanda. Rabbim bizlere hakkıyla böyle bir sevgiyi yaşamayı, Aleyhisselatü Vesselam'ı örnek edinmeyi cümlemize nasip-i müyesser eylesin. Aqulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve lisâiril mu'minin festagfiruhu yaghfir lekum. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve nestehdih ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdillahu fehuvel muhted ve men yudlil felen tecide lehu veliyyen murşida. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim ve ala ali İbrahim fil alemin inneke hamidun mecid.
اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب للدعوات. اللهم انصر الإسلام والمسلمين وأعلي يا رب كلمة الحق والدين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وانصرهم على أعدائهم واخذل من خذل المسلمين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم. اللهم سدد رميهم. اللهم تقبل شهداءهم. اللهم شافي وعافي جرحاهم. اللهم انصرهم على القوم الكافرين وألحقنا بهم يا رب العالمين. اللهم فك أسر إخواننا المأسورين. اللهم فك أسر إخواننا المأسورين. اللهم فك أسر إخواننا المأسورين. اللهم ثبتهم في سجونهم. اللهم فرج عنهم يا رب العالمين. اللهم عليك بمن يعذبهم يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى ومن عاونهم ونصرهم يا رب العالمين. اللهم عليك بالشيعة الحاقدين والنصيرية الظالمين وأنصارهم وأعوانهم يا رب العالمين. اللهم عليك بالطغاة الكافرين وجيوشهم وعساكرهم يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم. اللهم ج... اللهم شتت شملهم. اللهم فرغ جمعهم. اللهم اجعلهم متناحرين وأخرجنا من بينهم سالمين غانمين وانصرنا عليهم يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. آمين. وأقم الصلاة.
Nakil Kürsüsü. Kur'an ve sünnetten hayata. Nakil Kürsüsü nokta com.